Tokat'ın Turhal ilçesindeydim. Bir kahvaltı için bir tane bakkala girdim. 2 poğaça aldım abi. Ondan sonra abi dedim burada çay ocağı var mı? Dedi burada çay ocağı geriye gideceğim 2 kilometre ileride. Allah Allah. Dedim lan yavan yerim, oraya gidemem. Yol kat edemem. İleriye geldim. Lan abi 500 metre geldim. Bir baktım bir tane abim köy ürünleri satıyor. Semaveri koymuş. Semaveri koymuş abi. Abi dedim bana bir çay ver. Selamun aleyküm. Sohbet muhabbet. Ondan sonra velhasıl kelam aleyküm selam. Ondan sonra bana çay verdi. Abi dedim çay ne kadar? Çay dedik bardak parasını verdi. 50 kuruş dedi. Abi dedim ne diyorsun? Yapma, kaç şehirdir geliyorum. 15 liradan aşağı çay içmedim. 10 liradan aşağı çay içmedim. Ya dedi kuzum dedi. Başladı sohbete. Sohbeti de gördük işte. Vallahi Allah var ya. Gönlü temiz olan insanlara her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın. Sadık abim bir tane ya, helal olsun. Vallahi bakkala da gerçekten kızdım. 500 metre ileride çay varsa beni yönlendirsene. Sen buradaki esnafını bilmiyor musun? Yani bir de kocaman bakkal da değil, market ha. Ya küçücük ilçe ya. Yani küçücükten kastım şey olmasın şimdi küçümsemek gibi. Abi göndersene ileride çay var abi. Koymuş semaveri önüne. Ya görmemek gibi elde değil ki, Turhallı olacağım ben burayı bilmeyeceğim he. Ya elin yabancısı olarak ben bile burayı biliyorum. Şimdi unutur muyum ya? Unutmam. Vallahi helal olsun ya. Allah her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın. İnsan ilk önce gönlü temiz olacak. Abi 3 tane çay içtim. Bir tane simit yedim. Vallahi 10 lira parayı zor verdim. Vallahi almıyordu ya. Helal olsun abi. Dükkanın vitrinin önüne de Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk kitabını koymuş. Amasya'dayım. Hataylı bir tane abim aldı getirdi. Sağ olsun. Etraf bu şekilde. Artık Karadeniz tabiatı başladı. Hemen 10 dakikalık yürüme mesafesinde Ferhat ile Şirin Müzesi var. Oraya doğru gidiyorum. Orayı gezeceğim, Ferhat ile Şirin Müzesi'nin. Güzel şeyler vardı baktığımda. Etrafta iyi ya. Manzara muazzam. Şu dağlara bir bak ya. Adamlar dağların arasına şehir inşa etmiş ya. Gidiyoruz Ferhat ile Şirin Müzesi'ne doğru. Çantamı emanet ettim karşıdaki petrole. Nereye geldim? Ferhat'ın Şirin şehri Amasya.
Ferhat ile Şirin Aşıklar Müzesi. Güzel bir müze yapmışlar. İlk defa bir yere para vermeden girdim. O yönden de biraz mutluyum. Gezebiliyoruz böyle. Ne? Su var mı? Evet, su yok. Dağda şey yapmışlar Ferhat ile Şirin. Aşkından dağlar deldiği için dağ bir tabii ki anıt yapmışlar. Aa, müzenin içine giremiyoruz. Müze kartı geçersizmiş.
Elma çayı, elma suyu, elma dondurması Amasya halkından. Hediye inşallah.
Müze girişi. Müze girişi 25 lira. Şimdi müzenin içine bakacağım. Eğer işe yarar bir şey varsa ona göre gireceğim. Üzünlüyüm ya. Böyle bir şey var abi. Darüşşifa Bimarhane diyor. Bimarhane. Şurada da bir şey var. İnsanlar da kayaların oraya doğru gidiyor. Bu da medreseymiş. Büyük Ağa Medresesi diyor. Şimdi Ferhat ile Şirin aşkından böyle yanıp tutuşurken kazdıkları su kanalının içinde yürüyorum. Ne gerek vardı bu kadar su kanalı kazmaya bilmiyorum ki. Evet abi, Ferhat ile Şirin'in Aşıklar Müzesi'ndeyiz. Müzenin içinde pek bir şey yoktu. O yüzden müzenin içine gerek duymadım. Etrafından geziyorum burada. Burası da Ferhat ile Şirin'in su kanalı. Şimdi bu su kanalının hikayesine gelelim. Ferhat babasının yanına falan bir yere çalışmaya gidiyor. Orada Şirin'i görüyor. Şirin'e aşık oluyor. Ondan sonra istiyor babasından kızı. Şirin'i işte Ferhat. Babası da diyor şu dağa diyor su kanalı aç. Oradan su getir diyor. Ondan sonra sana diyor vereceğim diyor kızı diyor. İşte Ferhat bu kanalı açmaya çalışırken kayalardan su taş düşüyor abi. Ondan sonra taş düştüğünde Ferhat ölüyor. Şirin de aşkından kendini atıyor. Ferhat ile Şirin'in müzesini de gördükten sonra elma çayı, elma kolonyası derken bir tuhaf oldum ben abi.
Amasya Kalesi'ne doğru gidiyorum. Müzenin içine girmedim. Ya 25 lira nedir ya? Yollardayız. Beyazıt Camisi'nin içindeyiz. Amasya'nın burada merkezinde en büyük cami. Tarihi eseri yerleri var. Şöyle. Kütüphane. Bu kütüphanenin içine giremiyoruz mu ki acaba ya? Hayda, kütüphane kapalı. Abi Kur'an-ı Kerimler var burada. Bunları yalnız koruma altına almışlar. Abi dini kitaplar var burada. Caminin içine gidelim en iyisi. Burada Osmanlıca yazılar buldum abi. Vallahi ben bir şey anlamıyorum. Bu şekilde bir şeyler yazıyor. Pek detaylı bir şey var ama ben anlamadım. Caminin içerisi bu da. Çok büyük bir cami. Bu şekilde. Bu da caminin müzesi. Daha doğrusu kültür merkezi yazıyordu ama dışında.
Baba, ben bir buraya bakıyorum.
En geniş sınırlarlı Osmanlı Devleti ve Osmanlı sultanlarıymış abi bunlar. Bu şekilde bayağı da var.
Burada da abi milli mücadele döneminin haritada resmini göstermişler. Abi yine bu şekilde bir yere geldik. Vallahi efsane, muazzam. Vallahi küçük Amasya'nın şeyi herhalde burası ya. Minyatür hali. He, 1914 Amasya diyor. Abi şurayı çok iyi yapmışlar ya. Muhtemelen burası Amasya. Minyatür. Amasya yapmışlar gerçekten. Böyle şehirlerde böyle gezilecek tarihi yerler olması iyi ya abi, baksana. Kültürel açıdan adam geliyor görüyor, baksana ya, fıstık gibi. Amasya böyle işte abi, oradan bir nehir akıyor. Ben burayı komple yürüdüm işte baştan sona doğru. Muazzam. Bunlar da Amasya'nın tarihleri. Bu şekilde. Başka bir şey yok. Amasya'nın merkezinde bulunan Beyaz Camii'yi gezdim. İsmini tam olarak altına yazarım. Beyaz değil de ben öyle dedim. Minyatür şeyi de gördüm Amasya'yı. Kültür kitap yerini de gördüm. Bir Amasya'nın tek bir kalesi kaldı. Kalesi de maalesef çok arabayla uzun olduğu için göremedim kalesini. Bu şekilde Amasya turumuz da burada bitmiştir. Amasya hakkında konuşmak gerekirse gerçekten çok muazzam, güzel bir şehir. Görülmesi gereken şeyler var. Küçücük bir de abi, böyle hemen aşağı yukarı yani yürüyerek gelebiliyorsun. İyi bir şehir. Ferhat ile Şirin Müzesi var. Yani güzel. Cami var. Caminin içinde minyatür yerler falan var. Çok güzel. Cami bayağı büyük bu arada. Dağlar var, manzaralar var. Bir de ucuz şehir. Ucuz şehir. Ekmek 3 milyon. Ekmek 3 milyon, aynı zamanda dürüm var 30 lira, 25 lira. Ucuz şehir, gezilecek şehir. Manzaralar da efsane. Evet, Amasya gezimizin sonuna geldik. Şimdi bir köye geldim. Giderken bir tane benim gibi böyle gezen bir abi vardı. Köyüne gelmiş işte 20 ülke gezdikten sonra. Baktım motorla geriye döndü. Beni aldı, neyse bir yere getirdi. Burada fıstık gibi mezarlık buldum abi. Çok güzel yani. Mezarlıkta kalmak hayalimdi. Mezarlıkta kalmayacağım ama.
Aşağı bir yere kurdurttu. Çok güzel bir bahçeye. Çadırı. Sıkıntı yok. Yine gösteririm. Burada suya geldim. Su, mu, her şey var. Mezarlığın dibindeyiz.